Bugün yani çok can alacak bir şey yapacağım. Şimdi son günlerde ben zar zor konuşuyorum çünkü dilimde yara var. Dilime limon sıkacağız. Evet, çünkü limonda C vitamini var ve de az bir video olacak. Belki hastanelik olacağım çünkü çok acıtacak yani. Lütfen like atın. Arkadaşlar canım çok acıyor. Dilim acıyor. Dilim dilim. Dilim. Geldik. Arkadaşlar, mutfaktayım. Limonu alıyorum.
Ne yapacaksın?
Limon C vitamini olduğu için ağzıma sıkacağım. Ağzımda yara var.
Ağaç sıkamaz, yapın dayanamazsın ki.
Dayanırım.
Küçük olsun. Tahta alsın yanında.
Arkadaşlar like atın. Bana destek olun.
Eline dikkat.
Arkadaşlar çok acıyacak ya. Arkadaşlar parmağımı sürüyorum. 1 2 3. Seveyim.
Getir.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Çok kötü şeyler oldu.